kırk ikinci sorumuz. Arkadaşlar beş tane puzzle verilmiş. dört tanesi e, üst üste gelmeden, aralarında boşluk kalmadan bir kare yapılacak diyor bize. E, bu kareyi tamamlamak için kullanılmayan parça hangisi? Arkadaşlar burada birçok farklı yöntem düşünebilirsiniz. Şu, tam kareden gidebilirsiniz mesela. Bunların her birini toplarsak, toplayalım. Toplam alan ne yapıyor? yetmiş iki, altmış üç daha ne yapar? yüz otuz beş, yüz seksen üç, yüz seksen beş, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beşe otuz altı ilave ettiğimizde arkadaşlar kaç yapıyor? iki yüz yirmi beş, otuz altı ilave ettik, iki yüz altmış bir yapıyor. Peki arkadaşlar şöyle değerlendirelim. Bunların toplam şuradaki alanımız bizim iki yüz altmış bir santimetre kare. Bunlardan birini çıkardığımızda tam kare yapacak. Bakın toplarken zaten dedik yetmiş iki, altmış üç, kırk sekiz, kırk ikideyken iki yüz yirmi beşe geldik. Bakalım yine otuz altıyı çıkardığımızda doğru mu? beş, iki, iki yüz yirmi beş santimetre kare. Evet arkadaşlar şu dördüyle iki yüz yirmi beş on beşin karesi olduğu için arkadaşlar bir kare yapabiliriz. Ama yine de biz bunun e, doğruluğunu değerlendirelim. Yapabilir miyiz diye. Acaba tam denk gelir mi diye. Bu dokuza sekiz diyebiliriz. dokuza yedi arkadaşlar. altıya sekiz, altıya yedi yapabiliriz. Peki buradan bakalım arkadaşlar. Yani şu bir taneyi koyalım. Ee, bu kaç dedik? Bu dokuz dedik. Burası arkadaşlar sekiz. Şuraya alıp dokuza yediyi ilave edebilir miyiz? Şu dokuz, burası yedi. Evet, kenarlar aynı. Daha sonra sekize altımız var burada arkadaşlar. sekize sekiz burası, altı burası olacak. Şu uzunluğumuz altı, sekiz. Evet. Burası altıya yedi. Bakıyoruz. En son kalan altıya yedi oldu mu? Evet, altı ise burası altı. altıya yedi, kırk iki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on beş oldu. on beş santimetre. Burası da sekiz, yedi daha on beş oldu. on beş oldu. on beş ile on beşin çarpımından iki yüz yirmi beş oldu. Eğer ki arkadaşlar tek tek uğraşmaya kalksaydık bunların birçok çarpanları var. Tabii biz burada ortak çarpanlar bulacağımızı da biliyoruz. O şekilde de yapabilirdik. Yani yine bu soru üzerinde de birçok farklı yöntemden çözümlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kullanılmayan parçamız hangisi oldu? otuz altı santimetrelik alana sahip olan puzzle oldu. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.